Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kırık kulaklığımı gösteriyorum. Bugün içindekileri. Bugün içindekilerini çıkardım. Bugün içindekiler işte bunlar. Bakın şuradan nasıl göstereyim. Şöyle kameraya. Heh. Arkadaşlar işte burada gördüğünüz gibi burada işte elemanlar var. Şurada charger var. Buraya çıkmıştı. Şöyle nasıl göstereyim? Bakın şurada tuttuğum yer. Charger'ını şöyle göstereyim. Oraya çıkmıştı. Ben onu taktım. Bu kulaklık işi bitti artık. Bu benim eski kulaklığım. Şurada kablolar gözüküyor işte arkadaşlar. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bu oturayım. Okullar tatil oldu. Kurtulduk sonunda. Sonra işte arkadaşlar şurada bunlar elemanlar. Bakın şurada yazılar yazıyor. Görünmüyor ama. Şöyle arkadaşlar. Sonra bunun burada kapağı var. Gördüğünüz gibi. Hoparlör yeri. Merak edenler. Şu arkadaşlar kulaklığımızın işte kabloları gözüküyor. Bunlar arkadan şey bağlı. Şurada şurasında işte beyni bulunuyor. Şurada yazılar yazıyor. Şurada charger var. Orası çıkmıştı, ben oraya taktım. Ama artık işi bitti zaten bu kulaklığın. Şurası yine kablo var. Şuralarda bakın çizgiler bulunuyor. Ve burada da kulaklığımın kapılar bulunuyor. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Böyle videolar tarzları, kulaklıkların şeylerini göstermek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Şuralarda işte. Sonra kulaklığımızın şöyle dışına bakalım. Şöyle. Bunlar oluyor. Yine de kanalıma abone olmayı unutmayın. Şunu göstermeye çalışacağım. Şurada tornavida bulunuyor. Şurada aslında şimdi şey.